on iki numaralı madde çıkar çatışmalarından haberdar edilme hakkı. Ee, aslında az önceki maddeyle iç içe geçiyor. Yatırım danışmanınızın çalıştığı kuruma göre belirli hedefleri olabilir. Örneğin e, hisse senedinde belli bir hacme ulaşma, tahvil bonoda belli bir hacme ulaşma, yatırım fonlarında belli bir hacme ulaşma gibi hedefleri olabilir. Siz de kendisinden tavsiye istediğinizde e, yatırım danışmanınızın bu tür çıkarları sizin çıkarlarınızla çatışıyor olabilir. Böyle bir durum var ise yatırım danışmanınız bunu size açıkça söylemeli. Veya kurum olarak ya da şahıs olarak e, belli bir yatırım aracında kendi pozisyonu varsa ve o pozisyonunu size tavsiye ediyorsa burada çok doğal olarak bir çıkar çatışması bulunuyordur. Kendisi daha önceden o hisse senedini, o tahvili bonoyu, o yatırım aracını almıştır ve size de bunu tavsiye ediyordur. E, ama bunu tavsiye ederken de buradaki çıkar çatışmasını size açıklamak durumundadır. E, siz de böylece aslında size tavsiye veren kişinin de o yatırımı yapmış olduğunu e, biliyor olursunuz.